BorsaDost kanalından herkese merhaba. Borsa İstanbul'un haftalık seyriyle alakalı çektiğimiz bir videoya daha hoş geldiniz. Şimdi öncelikle herkesin yüzü gülüyordur umarım. Bu anlamda güzel bir gün geçiriyorsun nitekim. Bundan sonraki günlerimiz de böyle olsun isterim. Şimdi biliyorsunuz çarşamba günü çekmiş olduğum, hatta perşembe günü çekmiş olduğum videoda yarın eğer 4800 civarlarına bir kapanış gelirse bu pozitif algılanır ve Borsa İstanbul Cuma günü sandığımız aksine artılı kapatır ve bu seyir devam eder diye düşünmüştük. Nitekim bunu tam tespit bir analizle izlemiş olduk. Bu anlamda buna uyarak hareket eden arkadaşları da ayrıca tebrik etmek istiyorum. Güzel mesajlar da alıyorum. Teşekkür ederim bu anlamda. Şimdi gelelim bundan sonraki seyrimizi. Şimdi biliyorsunuz 5200 benim hedefimdi. En yakın vadede 5200 hedef olarak göstermiştik. Şu an 5215'te geçen bir Borsa İstanbul'u izliyoruz. Hedef güncellemesi yapıyor muyuz? Elbette yapıyoruz. Şu anda izlediğim 5470'li rakamlar yeni hedef olarak görünüyor Borsa İstanbul'un. Bu rakamlar hemen görünecek midir? Hayır, elbette görünmeyecek ama şunu aslında baz alarak işlem yapmalıyız. Şu anda geçemediğimiz orada bir direnç olarak tabiri caizse çalışmış olan şu rakam bizim için çok önemli olacak arkadaşlar bundan sonra. 5015. 5015 rakamı üzerinde kalındıkça 5470 rakamı isteniyor olacak. Borsa İstanbul'da bu hareket ne demiştik biliyorsunuz, uzun süredir BIST 30 üzerinde hareket ediyor dedik. BIST 30 hisselerinde bu hareketliliği gördük. Devamında da izliyoruz bunu. Biliyorsunuz ben ekstra da iki tane hisse söylemiştim size. Yani tepki beklediğim, bu rakamların üzerinde hareketlerin olabileceğini düşündüğüm hisseleri size bahsetmiştim. 35-40'larda olan Ege Seramik'i şu anda 37 liralarda izliyoruz. Bu oldukça güzel. Nitekim bahsetmiş olduğum bu direncin üzerinde kalırsa, 37 rakamının üzerinde kalırsa bizim izleyeceğimiz yeni zirveler olan, yani yeni zirvesine koşmak adına izleyeceğimiz rakamlar önce 40, sonra da 44'lü rakamları, 44-50'li rakamları bence Ege Seramik için izleyebiliriz. Nitekim güzel bir bilanço açıklandı, bilanço fiyatlandı falan. Sonra tekrar yataya sardı ama trend her zaman Ege Seramik'te yukarı olmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu oldukça bu anlamda bizi korunabileceğimizi düşündüğüm bir nokta.
Biz burada hangi rakamı takip ediyorduk? 35.50. 35.50 rakamının üzerinde kaldıkça ben Ege Seramik'te hareketinin yukarı yönde devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Nitekim bugün artı 2.3 yapmış. Gayet pozitif. Hareketin BIST 30'da olduğunu düşünmemize rağmen böyle bir BIST 50, BIST 30 haricindeki bir hissede böyle bir hareket görmek gayet pozitif. Elbette ki diğer hisseler de bundan etkilendi. Bundan sonraki seyirde benim durumum şöyle izliyor olacağım. Kar realizasyon her zaman ve her yerde söylemekten bıkmayacağım ve söylemeye de devam edeceğim. Kar realizasyondan, karınızı realize etmekten asla ve asla çekinmeyin arkadaşlar. Kar realize etmek sizin iki anlamda pozitif olarak yararlanmanızı sağlayacak. Bir, elinize nakitte tutabileceğiniz bir tutar olacağı anlamına gelir. Nakite ekleyebileceğiniz bir tutar olacağı anlamına gelir. İki, zaten kar etmiş olduğunuz hissenizde herhangi bir geri çekilme olduğunda hissede lot arttırmanız için bir imkan sağlamış olabilir. Asla şöyle düşünmeyin. Ya benim yatırım için hani ben borsada kullanacağım 100 bin liram vardı. Ben neden her zaman 20 bini hep neden nakitte tutuyorum? Şimdi neden nakitte tutuyorum? Bazen full malda olduğumuz olmuyor mu? Elbette ki oluyor. O geçmiş düşüşlerde anlattım bunu. Ben full maldayım. Yani bunu söylemekten çekinmedim. Oralarda ekstra kullanıyoruz bunları. Yani kullanabileceğimiz alanlar aslında geniş. Bu yüzden nakitte kalmak sizin kaldığınız sürenin üstünde getiri sağlayarak sizi daha mutlu edecektir. Bundan yana da içiniz rahat olsun. Peki sektör olarak bakacağımızda bankalar için ne düşünüyorsunuz? Bankalar için şöyle düşünüyorum arkadaşlar. 2022 yılı çok verimliydi. 2023'te halihazırda beklenti düşeceği yönünde bir beklenti var. Karlılığın düşeceği yönünde bir beklenti var. Ben o şekilde düşünmüyorum. En azından ilk iki çeyrekte karlılığının devam edebileceğini düşünüyorum. Bu yılın sonuna kadar zaten ortalama fiyat, yani borsaya hemen hemen endeksli olduğu için ortalama fiyatın üzerinde getiriler sağlayacak. Yıl başından sonra, yani Ocak ayı içerisinde bir düşüş görebiliriz bankalarda. Yataylanarak bir düşüş, yani örnek veriyorum bugün -1 düştü, yarın yatayda olacak 0 falan. Daha sonra yine -1 düşecek. Bu şekilde bir hareket izleyeceğiz. Şubat'tan sonra tekrardan yatırımcı olarak artacak. Peki yabancı payı artmaya başladı hocam. Yabancı payı arttığında aklımıza ne geliyor? İki sektör geliyor. Bir, parakendecilik, iki bankacılık. Bankacılık bu anlamda bu söylediğim hareketi yapmaya da bilir. Bunu da altını belirtmek istiyorum ama ben böyle olacağını düşünüyorum. İlk iki çeyrekte bankada elde tutmakta ben bir, yani çok olağanüstü bir durum olmadıkça negatif bir durum olduğunu düşünmüyorum.
Siz elinizde tutuyor musunuz? Ya ben de şu anda bankacılık hissesi yok. Aslında vardı. Bugün satışını yaptım. İki tane banka vardı. Hatta yaptığım için söyleyebilirim. Akbank'la Yapı Kredi vardı. İkisinden de realizasyon demeyelim de karımı, yani tüm hisseyi satmış oldum. Orada benim zaten düşüşlerdeyken almış olduğum hisselerdi bunlar. Çok yani yüksek meblağlarda almadım. Bunların güzel de bir kar vardı. Yaklaşık %10-12 civarlarında. Bunları gördüğüm için oradan güzel bir rakam geldi bana ve satışını yaptım. Şimdi bundan sonra neye nasıl hareket edeceğiz? Şimdi bundan sonra sektörel olarak hareketleri gördüğümüzde evet, borsa zaten yükseliyorken sektörü ayırt etmeksizin tabii üzerinde bir baskı olmayan sektör olması lazım. Şu an bakıyoruz, baskı olan bir sektör var mı? Hayır, yok. Hareket etmeksizin borsaya bağlı olduğu için tüm hisselerde yatayda hareket yükseliyor. Peki ayrışanları nasıl bulabiliriz? Şimdi bu 2022 yılında en çok yine otomobil şirketleri ön plana çıkmıştı. Otomobilden güzel dönüşler aldı bu şirketlerden. Demir çelik çok vurulmuştu biliyorsunuz savaştan sonra. Petrokimya'da güzel hareketler oldu. Ama ne dedik? Temettü hisselerinden vazgeçmeyin. Temettü hisselerini kışın coşturuyorlar dedik. Nitekim öyle de oldu. Hemen bir soru vardı Enerjisa. Enerjisa'yı da yorumlayarak videomun sonuna geleceğim arkadaşlar. Şu an Enerjisa 30-60 oldukça güzel yerlerde. Bu geçememiş olduğu zirvesi arkadaşlar. Bu rakam, onun da altını çizeyim. Hatta şöyle 30-50 görünüyor. 30-55. 30-55 geçememiş olduğu bir zirve arkadaşlar kapanışta. 30-55'in üzerinde kalıcılık sağlarsa Enerjisa hareketini yukarı yönde devam ettirir. Biliyorsunuz Enerjisa da temettü veren bir hisse olduğu için bence Enerjisa'da hani geç kalınmış mıdır? Yani bir realizasyon beklenebilir Enerjisa'da. Ama hareketi güzel, sağlam. 30-65'in üzerinde kalıcılık sağlanırsa, pardon 30-55'in üzerinde kalıcılık sağlanırsa Enerjisa'da hareketler 34-30 ilk görünen yer olarak görünüyor. Yani yaklaşık %13-14 civarlarında bir payı var ama kısa vadede bunu yapabileceğini düşünüyor musunuz? Hayır, düşünmüyorum. Ama Yukarıyı yani geçememiş olduğu zirveyi de geçebilir Enerjisa. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Yorumlamamı istediğiniz bir hisse olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğenilerinizi yani eksik etmeyin lütfen. Takip etmeyen arkadaşlar varsa da takiple beni desteklerseniz çok memnun olurum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum.